Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek blok oynuyoruz. Tek bloğun 3. serisine hepiniz hoş geldiniz. Yanımda yine <laughs> Miraç var. Yine yine yine. Arkadaşlar baktım seri güzel beğenildi. Seriye güzel bir like attınız. 10, 18 değil de 10. İki seriye de attınız güzel bir like. Ondan devamı geliyor. Böyle like atmaya devam ederseniz devamı daha çok gelecek. Miraç'ın kanalını da sonda açıklamaya koyacağım. Sonda koyacağım.
Yer şura mı?
Neyi bura mı?
Şura mı bu?
Bakayım. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bura bura. Bak bura. He ora.
Buldum buldum bura.
Keşke iskelet gelse ya.
Arkadaşlar topraktan başka bir şey yok ya.
O bana saldırıyor köpek. Öldürürüm ben bunu. Öldürdüm.
Öldürme öldürme, o benim evcil hayvanım.
Oğlum öldürdüm lan, sen daha evcilleştirmemiştin. Bana saldırıyordu.
Ben de ona ulaşmasaydın.
Ben bulaşmadım.
Ne güzel köpeğim, ne güzel Ömer gibi köpeğim olacaktı.
Üstüne bak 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 şey üstüne tavuk yumurtası attım beslensin diye. Sonra baktım bana saldırıyor. Aman tanrım gittim. Bu bölümde ne yapak ya? <laughs> Ben de biraz kaçacağım. Biraz çekil abi. Oha zombi mi geldi iskelet? Saldır saldır. Abi biraz bunu da bana bırak, bu da benim. Ama düştü.
Ya Ahmet sen de bir şey al yani.
Hayır öldü. İçinden ne çıktı?
Ömer çık ya.
Ben de biraz kaçacağım. Oğlum ne vuruyorsun Miraç?
Ne bana yapıyorsun?
Benim sana bir şey yaptığım yok. Öl lan öl lan öl lan. Öl öl öl. Sen kimsin?
Bir dakika bekle, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Adam olacaksın mı?
Bir tane demir ver. Bir tane demir ver. Bir tane demir ver bırakırım.
Maalesef.
Bir tane demir versen bırakırım.
Yo.
Tamam tamam.
O zaman dayak yiyeceksin.
Ben yeniden doğdum, yeniden seni öldürürüm.
Ben de yeniden doğurum.
Yeniden doğdum seni öldürmeye mesela.
Al lan bunu. Al lan bunu. Al lan bunu.
Bir dakika bekler saldırmam. Bir dakika beklersen saldırmam.
Adam ol. Bana tokatlarım seni.
Daha vurursa saldırırım.
Adam ol.
Seni tokatlarım.
Arkadaşlar kanala abone olup.
Kömürlerimi sen mi aldın lan?
Oo, geldiler yine. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Sağa saldırsınlar onlar.
Allah'ım ya Rabbim sen bana yardım et.
Aa, iskelet savaşı.
Aa, bana saldırıyor.
Öldüm.
Öldün. Öl lan. Öl lan. Ama bu kadar da fazla. Aa, aldım.
Hadi ya bir tane de şey ver. Sen aldın büyük ihtimalle.
Oğlum kaskı niye aldın Miraç? Kaskı ver.
Bir dakika. Senin.
Benim lan o.
Allah'ın kasını. Ya bir iki tane kömür ver.
Yok, bunun canı bu kadar az değildi.
Sen beni öldürdüğünde.
Bunun canı bu kadar. Bunun canı bu kadar az değildi.
Nasıl? Vallahi bu kadardı. Galiba savaştığında gitmiş. Şöyle yapak ikimiz de kırak. Eğer bununla kırılmıyor. Sende varsa kır. Kır. Kır lan. Artık kır kır. Ömer. Ha.
Tamamdır.
Ver.
Ses.
Sana şunu.
2 dakika bir şey yapmaya gitmiştim. Ne? Tamam çekil çekil çekil.
Kır sana.
Çekil.
O sen çalacaksın değil mi?
Çekmezsen bana ne?
Ben de bunu alırım.
Olmaz ki o. Aldım. Niye alıyorsun dayı?
Ne değil boşa git. Bende değil boşa gitti.
Aa.
Bununla kazılmıyormuş.
Aa.
Bununla kazılmıyormuş.
Bildiğine rağmen yaptı ha.
Sen alma diye.
Görürsün vallahi sana her şeyi yapacağım. Aa, tilki. Buz tilkisi. Miraç.
Onu da öldürsen Ömer seni bitiririm.
Yo, bu benim olacak. Benim olacak.
Onu evcilleştirilir mi? O evcilleştirilse o karşı yapamıyor ki.
Aa. Gel al.
Aa, tavukları atlıyor.
Aa, tavuk yiyor.
Şerefsiz tavukları yedi.
Sen burada benim sinirimi bozuyorsun.
Alsana oğlum.
Çek şunu, o düzgünce kay.
Ömer tavukları yedi ha. Tavuğa balıklama atladı.
Hele buraya bak. Buraya nereye getirmişsin sen kardeşim?
Baba ben mi yaptım? Ömer tavuklama atladı.
Hı, gördüm.
Balıklama atladı tavukların üstüne. Ben şuraya bir alıp koy çıkayım ya.
Oğlum bende de halı yok ki.
Tamam bir blok koy şuradan çıkayım.
Kendin koy dayı. Aa, demir var. Aldım. Abi.
Hadi ben kit çıkıyorum. Şimdi bu çıkar. Ömer bana ne moderatörlük vermedin? Kit çekemiyorum.
Kimseye vermem lan, herkesinkini aldım. Aa, bir tane daha buz şey geldi. Buz tilkisi.
Tam diğeri benim. Hadi gir şuraya gir.
Lan girsene.
Ver şunları sok.
Oğlum bunlar tavuk eti yemiyor muydu ya?
He, tavuk eti yiyorlar.
Ben tavuk eti vermeye çalışıyorum.
Tavuk etini içeriye doğru koy. İçeriye tavuk eti at alırlar. İçeriye tavuk eti at.
Attım, almıyorlar. Buraya atayım.
Öbürü düşmesin ha. Bir tane senin bir tane benim.
Aç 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 aç. Dur ben de geleyim. Tamam. Hadi ya.
Ver onlar için şurada bir şey yapak.
Aa, yedi. Ağzına aldı. Bize o odunu verdi.
Ya büyüyünce bir sen.
Sen de gelmişsin buraya, normal değil mi? Çekikler vermişsin.
Çok güzel.
Keşke biraz hızlı alabilsem. Çalışıyor.
Tavşan eti yer misiniz? Aa, yedi.
Anne ben gitmeyeceğim. Anne ya akşam mı gidecektik yani? Anne yok ben gitmek istemiyorum.
Uuu, yine kurt geldi.
Ömer senin eve geleyim mi gelmeyeyim mi?
Gel.
Ama oyun oynayamam ha.
Tam oynayamazsın ha, yine gel lan. Arkadaşlar
Ömer benim sandığımı nereye atıyorsun kardeş?
seninkinin lan oğlum o sen değil ki. Ora çöp sandığı.
Dur ben itemlerimi alayım o zaman.
Lan bura çöp sandığı.
Eşyalarımı alayım o zaman.
Buraya çöp falan atıyorsun.
Eşyalarımı alayım o zaman. Bunlar çöp mü Ömer bu taşlar? Ayıp ayıp. O taşlar çöp mü?
Hadi yer misin? Aa yedi. Birinin ağzında da toprak var. Biraz seninki düşmek üzere. Aa,
Ben seninki, benimki nereden oluyor?
benimki topraklı değil. Benimkinin ağzında karpuz var. Seninkine de vermeye çalışıyorum, alamıyor. Almıyor. Seninkine de vermeye çalışıyorum, almıyor. Benimki ama çok yedi.
Tamam o zaman. Çöplerimi şuraya atayım ya, Ömer doğru söylüyor. Ömer nedense tavşan etleri, tavşan derisi var bende.
Güzel.
Hani yeni kurt gelmiş. O zaman kurt benim, tilkiler senin.
Git lan. Tamam tamam, tilkiler benim, tamam.
Az önce kurtunu öldürmeseydin. Az önce kurtunu öldürmeseydin.
Tamam, umurumda değil, kurt benim değil ama tilkiler benim.
Tamam.
İkisi de benim.
O zaman Ömer et, kemik var mı kemik?
Kemiğim bende bir tane var. Ay pardon, iki tane diyeyim. Dört tane var ama iki tane vereceğim. Gel al. Acilen.
Ömer iki tane daha ver lan, ölmezsin.
Neyi? Oğlum onları vermem lan, kendime de kurt alacağım.
Kemik. Bu tilki her şeyi araklıyor ha. Ben bunu öldürürüm ha Ömer.
He? Yola öldürme. Yemin ediyorum bak köpeğini öldürürüm.
Zaten burada. Ömer ben vazgeçtim. Köpek sen olsun, tilki benim olsun. Tamam. Tilki daha güzel geldi ya. Ağzında toprakla geziyor ya.
Tilki daha güzel ama. Aa, kutup ayısı. Tilkiyi kovalıyor. Öldür Miraç bunu, öldür. Öldür bu kutup ayısını.
Ne?
Kutup ayısını beni öldürecek. Aa, öldürdüm.
Ne çıktı içinden?
Çiğ somon. Aa, çiğ morina pardon. İster misin? Köpek benim değil Miraç. Tilki benim.
Tamam yok. Biz takas, ben takası geri çekiyorum. Tilki benim.
Tamam, bir tane tilki sen hayırdır? İki tane değil.
Tamam.
Köpek de benim.
Neden?
Oğlum hayırdır? Oha! Oha, bunlar balık da yiyor.
Nasıl sana hayırdır lan? Nasıl sana hayırdır Ömer? Kendini uyanık mı zannediyorsun sen?
Uyanığım lan ben. Bayağı blok kazdık abi biz.
Kızlar, sevginin zamanı yok. Randevusuna geç kalıyor. Ne randevusu mu var? Biraz üstüne geç kalmasın diye
Ömer sonunda kılıcımı da yapıyorum.
Oy, ben iki tane altınım oldu.
Senin iki tane mi kılıcın var?
Canım sana.
Altınım oldu iki tane.
Benim de iki tane altınım var.
Oo, yine o geldi.
Ben tabii ki. Sen güzel sıkıyorsun ama çok sıkma.
Biraz kemikleri bana versene.
Bayağı pahalıydı bu.
Çıkmadı ki, şansına tükür Ömer. Sen mi aldın lan kemikleri?
Yok, kemikleri alma.
Ancak önce ne? Bunun yarısı bana yetiyor.
Arkadaşlar videonun sonuna kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Pantolonunu giyiyor oğlum.
Böyle videolar daha fazla gelmesi için.
Tamam bekle.
Ne alacağım ya? Hoca sen kullan. Yüzümü yıkıp geleyim. Elinde kalsın hemen gel.
Biraz daha kaz.
Nerede anne siyah tarak?
Lan ne yapıyorsun sen?
Az önce bana artistlik yapıyordun. Ben kılıç yaptım artık, ben de saldırabilirim.
Ben biliyorum hoca. Hadi otur. Sevgi sana 50 milyon yeter mi?
Ben de saldırabilirim ha, unutma. Hala saldırabilirim. Gel, gel buraya.
Tam soğuk yenen bir yemek Ömer.
Bir bak kılıcım hoca.
Evet, tam soğuk da yenen bir yemek.
Aa, çıktı. Korktu.
Ben Ömer oyundan çıkıyorum, sizin eve geliyorum.
Ya oğlum, video çekeceğiz. Gel lan. Video bitsin öyle.
Tamam, siz şimdi çıkıyoruz.
Zaten şimdi iş yapacağız. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Hayır.
Sağda bir video var. Solda bir video var.
Ömer, ben çıkıyorum.